Dünya evine girmeye hazırlanan gelin ve damat en mutlu günlerini ölümsüzleştirmek istemişlerdi. Çiçeği burnunda çift ormanlık alanda objektiflere poz verirken bir başka hırsız da araçta bulunan altın dolu çantayı çaldı efendim. Düğünü ölümsüzleştiren fotoğrafçı değil, bu sefer hırsız oldu.
Vallahi dış çekime gitmiştik, camı patlatmışlar. Günümüz mahvoldu ya. Altın vardı, cüzdan, kimlik, fotoğraflarım. Biraz dış çekim yapalım dedik. Başka yerlere de gidecektik.
Gelinin hevesi kursağında kaldı. Hırsızlar düğün günü gelin arabasındaki bütün altınları ve paralarını çaldı.
Görmedim ki. Birileri haber verdi. Camı patlatmışlar dediler.
Adana'da dünya evine girmeye hazırlanan Fatma ve Erhan Menekşe çiftinin en mutlu günleri kabusa döndü.
Camı patlatmışlar dediler.
Ne kadarlık bir maddi kayıp oldu?
30 gram falan ya.
Düğün günü fotoğraf için dış çekime gittiklerinde hırsızlık şoku yaşadılar.
Ya telefonum gitti, ona üzüldüm biraz.
Akşam düğünleri vardı. Çift düğün fotoğraflarının çekilmesi için ormanlık alana gelmişti. Gelin aracını yol kenarına park ettiler. Altınlarını, telefonlarını ve cüzdanlarını otomobilde bırakıp en güzel kareleri bulmak için ormanlık alana girdiler. Fotoğraf çekimi başladı, her şey istedikleri gibi gidiyordu. Objektife poz verirken çok mutluydular. Ama aracın yanına geldiklerinde mutlulukları hüsrana dönüştü.
Camı patlatmışlar.
Hırsızlar gelin arabasının camını kırıp altın, telefon, cüzdan ne buldularsa çalıp kaçmışlardı. Gelin ve damat hemen polise haber verdi. Ekipler hırsızları yakalamak için çalışma başlattı.
Altın vardı, cüzdan, kimlik, fotoğraflarım. Ya telefonum gitti, ona üzüldüm biraz.